Ben Doktor Kazım Esen, genel cerrahi uzmanıyım. Özel Hasan Dağ Cerrahi Tıp Merkezi'nde bir yıldır görev yapmaktayım. Dünya Sağlık Örgütü Ekim ayını meme kanseri ile ilgili olarak bilinçlendirme ve farkındalık ayı olarak kabul etti. Bu konuda benim de halkımıza ve kadınlarımıza söyleyeceğim kısaca bazı özel bilgiler olacak. Meme kanseri maalesef özellikle kadınlarımızda ilk sırada yer alan kanserlerin başında geliyor ve yüksek oranda ölüm riski de taşımaktadır. Yaklaşık kadınlarda görülen kanserlerin %11.7'si meme kanseri. İkinci sırada da akciğer kanserleri gelmekte. Hal böyle olunca da bu meme kanseriyle ilgili bir farkındalık ve erken tarama tetkiklerle erken teşhis çok önemli hale geliyor. Kadınlarımızda bazı riskler veya risk grubunda olmalar var. Bunları mesela kısaca özetleyebilirsek. Birincisi değiştirebileceğimiz riskler var. İkincisi de değiştiremeyeceğimiz riskler var. Değiştirebileceğimiz risklerde işte kadınlarımızın hareketsiz yaşamı, kilolu olmaları, obez olmaları, sigara ve alkol kullanmaları gibi faktörler etkiliyken yine aynı zamanda geç evlenmeleri, geç çocuk sahibi olmaları, geç anne olmaları, çocuk emzirmemeleri gibi faktörler riski arttırıyor ama bunlar önlenebilir faktörler. Bir de önlenemeyecek, elimizde olmayan riskleri taşıyan kadınlarımız var. Bunlar da en başta kadın olmak. Çünkü meme kanseri erkeklerde de görülebilmekte. Fakat kadınlarda erkeklere göre 100 kat daha fazla gözükür. Yaş almak, ne demek yaş almak? 40 yaşını geçmek, 40 yaşını geçtikten sonra risk her yaşta daha da çok artmaya başlıyor. Göğüs kafesine herhangi bir nedenle radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi almak. Bir göğüsünde kanser varken diğer göğüsünde kanser olma riski daha da çok artıyor. Keza erken adet görmeye başlayan kadınlarımız, geç menopoza giren kadınlarımız, sıkı bir meme dokusuna sahip kadınlarımız ve yine özellikle belirteceğim ailesinde, birinci derecede ailesinde meme kanseri olanlar maalesef iki kat daha riskli bir meme kanseri yakalanma riski taşıyorlar. Böyle olunca bu kansere karşı yapabileceğimiz neler var? Kendi kendini muayene çok önemli bizde. Tüm kadınlarımızın ayda bir defa ve sürekli olarak, düzenli olarak kendi kendini muayeneyi mutlaka yapmalarını öneriyoruz. Ayrıyeten 40 yaşından sonra yılda bir defa meme ile ilgili bir doktor muayenesine gitmeleri, 2 yılda bir hiçbir şikayetleri olmasa dahi mamografi tetkikini yaptırmaları bizim için çok önemli. Dediğimiz gibi bu hastalıkta erken teşhis ve tedavi çok mümkün, çok önemli. Eğer birinci derecede ailelerinde varsa erken tarama ve erken kontrollere o ailedeki kişide kanser hangi yaşta korunduysa ondan 5 yıl önce başlamak gerekir. Erken teşhis ve tedavi çok önemli dedik. Erken teşhis ve tedaviden sonra %90 tedavide başarı sağlanıyor ve hastaların tedaviden sonraki yaşam kalitesi çok artıyor.
Bu hastalık bize en çok göğüs dokusunda ağrısız, sert, kitle, topak, böyle bir yumuşak yumru şeklinde fark edilerek geliyor. Buradaki kitleyi biraz açmak istiyorum. Bazen hastalarımız bu kitlenin ağrısız olması nedeniyle biraz kontrole ve muayenelere geç geliyorlar. Bu bizim için tehlike. Biz bundan çok korkarız. Çünkü ağrımayan kitleler meme kanserinde daha büyük bir risk oluşturuyor. Dediğimiz gibi meme kanserini önleyebilir miyiz? Önlenebilir. Az önce saydığımız risk faktörlerinden önlenebilir faktörleri biraz azaltırsak, beslenmemize dikkat eder, sporumuzu yapar, kilo kontrolümüzü sağlarsak, düzenli beslenirsek, hareketli bir yaşam sürersek, sigara ve alkolden uzak durursak bu tedbirlerle biraz önlenebilir. Düzenli kontroller ve tetkiklerle erken yakaladığımız zaman yine söylediğim gibi %90 başarılı bir tedavi mümkün. Tedavi sonrasında yaşam kalitesi artmakta. Burada yine özellikle söyleyeceğim düzenli kontroller ve muayeneler bizim için çok önemli. 40 yaşından sonra hiçbir şikayet olmasa dahi yılda bir defa meme muayenesi yapılmalı. 2 yılda bir de düzenli mamografi kontrolleri mutlaka yapılmalıdır. Belirtileri en sık gördüğümüz belirti göğüs muayenesinde hastalarımızın eline gelen topak sertlik ve bu sertliğin ağrısız olması bizi kanser açısından daha çok endişelendirmekte. Böyle durumlarda hastalarımızı direkt göğüs muayenesi için polikliniklerimize beklemekteyiz. Ayrıyeten göğüste akıntı, kızarıklık, şişlik, koltuk altında bezeler gibi belirtiler de verebilir ama bunlar daha azdır. İlk bizim yakaladığımız belirti göğüste ağrımayan özellikle sertlikler, topaklardır. Tedavide de erken yakaladığımız zaman, az önce de belirttiğim gibi erken teşhis ve tedavi çok önemli. Erken yakaladığımız zaman meme koruyucu cerrahi dediğimiz meme dokusunu tamamen almadan sadece o kitlenin olduğu bölge çıkarılarak ve koltuk altı temizlenerek peşine verilen radyoterapi, ışın tedavisi ve kemoterapi ilaç tedavisiyle hastalarımız başarılı bir şekilde tedavi edilmekte ve uzun yıllar sağlıcakla yaşayabilmektedirler. Kadınlarımızı özellikle bu konuda bilinçli ve farkında olmaya davet ediyorum. Uzun yıllar sağlıklı ve uzun yaşamalarını diliyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.